Diyanet İşleri Başkanlığı 15 Ağustos'ta yayınladığı ve 90 bin camiden okunan hutbede eşit miras hakkımıza saldırdı. Ne diyordu bu hutbede? Karşılıklı rıza olmadan Yüce Rabbimizin miras ölçüsünü değiştirmek ilahi adalete aykırıdır. Dolayısıyla kişinin kız çocuklarını mirastan mahrum bırakması, kız çocuklarının da Allah'ın takdir ettiği hakka razı olmaması kul hakkıdır. Diyanet, anayasanın 10. ve 41. maddelerindeki eşitlik ilkesini ve medeni kanunun kadın ve erkek mirasçılar için getirdiği eşit paylaşım hükümlerini yok saymakla kalmıyor. Kocaya, babaya, erkek kardeşe gidin kadınların emeklerine el koyun, mallarını gasp edin, karşı geldiklerinde onlara şiddet uygulamaktan çekinmeyin çağrısı yaparak suç işliyor.